Hunza Türkleri, Hun Türklerinden geliyor. Hunzalar Çin ve Afganistan sınırında Pakistan Keşmir'inin kuzeyinde kalan Hunza Vadisi'nde yaşayan bir halk. Aslında komşu oldukları Çin değil, günümüz Çin devletinin sınırları içerisinde Uygurların yaşadığı Doğu Türkistan. Hunza Vadisi 7900 kilometre karelik bir alan. Pakistan ve Hindistan sınırında yaşayan bu insanların çok ilginç bir özelliği var. Tamamen Müslüman olan Hunza Türkleri ortalama 110 ile 120 yıl yaşıyor. Burada 65 yaş yolun yarısı sayılıyor. Kadınlar 65-70 yaş arasında anne oluyor. 100 yaşında ölenlere genç öldü deniliyor. Hunza Türklerinin çok ilginç bir yanı da burada hiç kanser vakasının yaşanmaması. Bu Türkler kansere yakalanmadıkları gibi sık rastlanan diğer rahatsızlıklara da uğramıyorlar. Bunun nedeni denizden 6000 metre yükseklikte çok yüksek oksijeni olan bir bölgede bulunmaları. Buz gibi temiz su içip kendi ekip biçtiklerini yemeleri. Hunza Türklerinin et ve baharatlı yemekleri çok ünlü ve sadece kendi ürettikleri sebze ve meyveleri tüketiyorlar. Uzun ve sağlıklı yaşamalarının en önemli sırrınınsa bu olduğuna inanılıyor. Bilim insanları şimdi Hunza Türklerini araştırıyor.